Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Clash of Clans oynuyoruz. Dün indirdim oyunu. Ve şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Bunun dört dakikası varken biz de oradan maç savaş yapalım. Burası güzel bir alan değil. Size taktikler vereceğim bugün. Savaş alanınıza kupa falan kaybettiğinizde üzülmenize gerek yok. Kupa istediğiniz kadar kaybedin zaten. Hiçbir gereği yok kupanın. Şimdi sizin çok az paranız veya şeyiniz varsa en çok böyle bunlardan burada mesela neredeyse hiç koruma yok. O yüzden ben şöyle buraya üç tane dört tane böyle salırım. Bu adamı alırım. Şimdi ben buraya bir de tas alsam. Birazdan şu bombiliye saldıracağız zaten arkadaşlar. Şimdi çok uzun sürmeden oyunumuz. Birinci savaşımızı kazanalım. Şöyle paraları şimdi almaya başlıyoruz. Güzel güzel paralarımızı toplayalım arkadaşlar. Kupa kaybedebilirsiniz istediğiniz kadar yani. Hiç önemli değil kupanız. Sadece paranız ve yeriniz önemli sizin. Şimdi arkadaşlar size bir tavsiye vereceğim. Elmaslarınızı hiç ama hiç harcamayın. Eğer bir tane bile elmas harcarsanız bir tık geride kalırsınız diyorum. O yüzden benim gibi hiç elmas harcamadan devam edin. Oyun başta zaten elmas harcayın diyor ama siz hiç harcamayın. Ve şimdi çok fazla para alamadık ama güzel bir savaş oldu. Bu kayalardan da hep para çıkıyor zaten arka. Ay şöyle. Ay yanlışlıkla buna tıkladım. Şimdi bu ağaçları falan alsak kayadan bir tane alalım. Şimdi arkadaşlar şefin yolculuğuna bakalım. Bizimki dördüncü seviye olacak. Onları aldım zaten. Bir bu gelecek, bir bu, ge- bu gelecek, bir bu gelecek. Ee, tamam, büyücüm gelecek benim.
Neyse arkadaşlar. iki saat bir dakika kalmış bunun. Şimdi size taktiklerle oyuna devam edelim. Buradan gelmiş. Bir tane bile elmas harcamayın sakın. Harcarsanız bir tane bile elmas çok geride kalırsınız. Şimdi arkadaşlar bu yapılana kadar bir maç daha yapalım. Şimdi burası güzel alan gibi. Şöyle şuraya salak. Bir de bak böyle buraya salsak. Bam, niye bana vuruyorlar? <laughs> Neyse bunu aldık, şimdi paraları toplayalım iyice. Bizde iksir de az varmış. İksir de toplamamız lazım. O iksir de fena arttı. Şuradan paraları da iksirlerden hepsini toplayalım. Bu adamı alırız bence ya. Bir tane koruması kaldı adamın zaten. Birinci, ikinci ya da birinci seviye koruması şu an. Benimki de birinci seviye çünkü dün yükledim oyunu. Şimdi paraları toplayacağız. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Bir belediye binasında yıkalım. İki yıldızlı savaş bitire basacaktım da. Bakalım savaşı bitirelim. En azından kupa kaybetmedik. Şöyle şuradan ya basıp Türk ödülümüzü alalım. Beş taşımız oldu. Şimdi buradan bunu toplayacağım. Birazdan da bunun ikisini yükselteceğim derken bu yükseldi. Şu küçüğü de yükselteyim on beş saniye. Şimdi arkadaşlar bu da yükselsin, bir de bunu yükselteceğim. on iki, on bir. <laughs> Bu beşinci seviye olmuş. altıncı seviye yapmam lazım. Neyse bunu yine yükselteceğim. Şimdi tam bir dakika diyor. Bir tane küçük yer yok ederiz be. Ya bak burayı yok ederiz. Bu adam da yeni yüklemiş.
Bunu da aldık. Bu adam da benim gibi başlamış ha. Benim de ilk başta etrafım böyleydi. Yüz yıldız aldık zaten, basit adam neyse. Zaten oyunda basitleri yerine saldırarak böyle kupalar falan kasabilirsiniz oyunda arkadaşlar. Bu da size bir tavsiyem. Kendinizden daha kötü bir yer görürseniz saldırın derim. Ve bu da bir dakika duracak. Sonra bu bunu yükselteceğim, altın deposunu yani. Bu ağacı yok edelim mi? Belki içinden bir şey çıkar. Bunu da bir yok edelim. Şimdi arkadaşlar bizim bu oyunda aslında amacımız bizim yerimizi büyütmemiz ve savaştığımız kişileri geçmek amacımız. Biz de öyle yapmaya çalışacağız. Şimdi büyük bir maç yapak. Alanı böyle güzel bir yerine dalacağız. Alanı kötü birine dalarsak arkadaşlar ölürüz zaten. Onları da yükseltemeyiz. Bunlar kötü. Bak bu adamın yeri çok iyi. En çok bana iksir lazım şu an. Para çok da önemli değil oyunda. Paraya da daldım bitti ama neyse. Şöyle iksirleri toplayalım biraz biraz. Bana en az altı binden fazla iksir lazım. on iki bin yeter. İki tane yer yükselteceğim. Şimdi arkadaşlar onlar onları yok ederken biz de buradan bu iksirlere dalırız şimdi. Of, şimdi iksir zamanı. Neyse güzel para ve iksir kazandık arkadaşlar. Bir kupa gitti. Oradan da toplayalım. Şimdi lokma yedirek bakalım şunlara. Bakalım hızlı hızlı yesin. Şimdi daha hızlı olacaklar. Bak.
Bunu yükselteceğim. Sonra bu üçüncü seviye bu da. Sonra bunların ikisini yükseltip üstüne bir de yine yükselteceğim. Klan kalesini seçmeseniz de olur ama siz seçin yine de klanınızı. Böyle rastgele klanlara girmeyin ama. Rastgele klanlara girirseniz olmaz oyun. Benim size tavsiyem bilmediğiniz klanlara girmeyin. Bu da bir yeni tavsiye yani. Böyle rastgele klanlara çok yüksek diye girirseniz de Zortingen diye sizi kovarlar. O yüzden kendi klanınızı oluşturun derim. Ya da kendi klanınızı değil de klan oluştururken de dikkat edin. O paranız falan geri gelmeyecek klan harcadığınız. O yüzden diyorum dikkat edin. O paranızın geri gelmesini istiyorsanız zaten benim bilmediğim bir şeyler yok galiba. Daha neyse. Şimdi burada bir ordu kampı ile iki ordu kampı varmış. Benim kırk karakter alabilirim. Bu ikinci seviye kışla gerekiyormuş. Şimdi kışlamız neredeydi bizim? Hop burada. Kışlayı ikinci seviye yapacağız. Birazdan bu da olsun. yirmi beş dakika kaldı. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle beraber Clash of Clans'ta beş yıldız kazandık diyelim. Şimdi yapacağım yine. E bugün çok iyi oldu. Bundan on altı kupayı alırız net. Çok iyi bir gün oldu. Tam üç tane videoyu çektim. Bir de akşam size Brawl Stars videosu göndereceğim. Hiç yorulmadan çekiyorum. Bir bana destek olun be. Hasta halimle size video çekiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir yine maçı kazanalım. Hoppa, kazandık. Bu oyuna güncelleme gelmiş ya.
Bakalım bakalım hazine. Hop toplayalım şuradan. Bu kalanları da alacağım ki birazdan. Burası yükseliyor şu an. Bunu da yükseltmek üzereyim. Oha arkadaşlar iki saat yazıyordu. bir saat olmuş. O kadar hızlı ilerliyoruz. Ben de bronz liginde değilim. Gümüşe nasıl geçeyim? Neyse arkadaşlar, küçük insanlar olarak ben bronz ligine şimdi katılacağım. Burası çok iyi ama dalamam. Şimdi arkadaşlar böyle kötü bir yere dalacağım. yirmi üç. Yuh. Ben bunu alırım. Bak şimdi alacağım. Bu adamı alırsam yirmi üç kupa geliyor lan. Çok iyi bir sayı bence. <coughs> Ezer'i de aldık artık. Ezer'den on mu geliyordu, beş mi ne? iki de olabilir. Mükemmel bir savaş. Burada yirmi üç kupa kazandık. Aşırı iyiyim. Yoha lan, yirmi dakika kalmış. Bunun da elli dakikası falan kalır biraz. Şimdi arkadaşlar Ezer'i kazanmıştık. Ezer beşmiş. Alalım hemen. Arkadaşlar eğer size tam beş tane inşaatçı yoksa o zaman elmaslarınızı hiç harcamayın. Yoksa oyunda çok geride kalırsınız. Çok ama çok geride. Elmaslarınızı harcamayın derim yani beş inşaatçınız yoksa. Size en fazla dört inşaatçı lazım bu oyunda. Çünkü iki tane depo var zaten. İki tane depo yükseltmek istiyorsunuz. Sonra belediye binasını yükseltip bir para yerine bir de bilmem neyi yükseltmek istiyorsunuz. Duvarları mesela. O yüzden beş tane diyorum, duvarları yükseltmek için. Böyle bunu da alayım. Rahatça alırız şimdi arkadaşlar. İnternet yok diyor. İnternet gitti. İnşaatçı düşün. Onu da aldık. iki ya da beş verecek bu da.
Şimdi arkadaşlar bu da güzel bir maç. Ay savaş. Bu oyunu size tavsiye ederim. Benim babam bu oyunu tam yıllarca oynamış. Oyunun neredeyse sonlarında benim babam. Allah da oynuyoruz babamla biz. Şimdi biz de bunu yükselteceğim. Sonra da bunu işte. üç inşaatçı kulübesi lazım dedim. Bana üç inşaatçı kulübesi lazım. Size beş ya da dört gerekir. Ben şu an üç tane birden yükseltmek istiyorum. Bir bunu, bir bunu, bir de onu. Neyse arkadaşlar böyle buradan aldık. Hadi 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 dolmadı be ya. Neyse. Alıştırmalarda da kalmış. Ay, ay. Ve bu maçı da kazanayım. Of, bunu da aldık arkadaşlar. <clears throat> Oradan bu ikisini alsak orası kalacak. <clears throat> Bu da çok iyi bir savaş maçı. Savaşı bitire basmayacağım ya. Gerek yok, zaten kazandık. Ya alamadım ki. Hazineme yansıyor onlar benim. Neyse ben bunları böyle basayım. Şimdi arkadaşlar böyle bir bundan alacağım. Bir bundan alacağım. Bunu zaten alamazsın. Bunu. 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 Hı. Alacağım. Taş çıkacak hepsinden. Bakın şimdi bir taş, iki taş, üç taş geliyor. üç yüz kırk dokuz aldı. Şimdi dört yüz alırız bugün diye düşünüyorsunuz değil mi? Ama dört yüz olmaz. Hazineyi toplayalım yine. Şimdi bu üç yok bak. üç yüz elli oldu arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar yirmi dakika sonra videoyu kapatacağım. Şimdi hmm, alanım çok boşalmaya başlamış ha.
<coughs> Duvarlarımı yarın beşinci seviye görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz yani Clash of Clans oyunumuz da bu kadardı. Görüşürüz.